Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle dolu, kuşların neşeyle şarkı söylediği yemyeşil bir ormanda çok ama çok büyük bir fare yaşarmış. Bu farenin adı Pofidik'miş. Pofidik o kadar büyükmüş ki yürüdüğü yerde minicik toprak titreşirmiş. Ama bu kadar dev olmasına rağmen Pofidik'in kalbi pamuk kadar yumuşakmış. Bir sabah ormanın içinden ince bir ses duyulmuş. Bu ses bir filin çığlığıymış ama minicik bir filin. Pofidik hemen kulaklarını dikmiş ve dev adımlarla sesin geldiği yere doğru ilerlemiş. Her adımı yaprakları hafifçe sallamış, dallarda uyuyan kuşlar uyanmış. Tam Pofidik küçük bir derenin kenarında kocaman kulakları titreyen bir fil yavrusu görmüş. Bu minik filin adı Fifi'ymiş. Fifi annesini kaybetmiş ve ormanda tek başına kalmış. Pofidik'in kocaman gölgesi Fifi'nin üzerine düşmüş. Fifi korkmuş ama Pofidik'in yumuşak bakışlarını görünce kalbi ısınmış. Pofidik minik Fifi'yi üzgün görünce hemen yanında oturmuş. O kadar devmiş ki Fifi onun kuyruğunun üstünde dinlenebiliyormuş. O günden sonra ikisi de ayrılmaz bir arkadaş olmuş. Ama asıl macera daha yeni başlıyormuş. Bir gece ormanın derinliklerinden gelen uğultulu bir rüzgar çıkmış. Rüzgar eski efsaneleri fısıldamış. Efsaneye göre ormanın kalbinde parlayan bir altın meşe palamudu varmış. Kim bu palamudu bulursa kalbindeki korkuları sevgiye dönüştürürmüş. Fifi'nin en büyük korkusu yalnız kalmakmış. Pofidik'in ise dev olduğu için hiç kimseyi incitmekten korkarmış. İkisi de altın palamudu bulmak için sabaha kadar plan yapmış. Sabah olduğunda güneş ışıkları yaprakların arasından sızarken ikisi yola koyulmuş. Yolları dikenli çalılıklarla, gizemli çiçeklerle doluymuş. Her adımda yeni bir ses, her ses bir sır demekmiş. Fifi, Pofidik'in sırtına binmiş. Böylece minik bacakları yorulmamış. Fifi'nin kıkırdaması Pofidik'in kalbini ısıtmış. Derin bir mağaraya geldiklerinde içeri bir ışık huzmesi süzülmüş. Bu altın meşe palamudunun işaretiymiş. Ama mağaranın girişi sıkışmış kayalarla kaplıymış. Pofidik derin bir nefes almış, minicik pençeleriyle taşları nazikçe itmiş. Koca taşlar dev farenin yumuşak gücüyle yana kaymış. Mağaranın içi ışıltılı kristallerle doluymuş. Kristaller minik Fifi'nin kulaklarına yansıyan ışıkları pırıltı pırıltı süslemiş. İkisi de ilerledikçe kalplerindeki korkular gitgide hafiflemiş. Çünkü dostluk en karanlık mağarayı bile aydınlatırmış. En sonunda kristallerin ortasında minik bir ağacın dallarında altın gibi parlayan meşe palamudu belirmiş. Fifi, Pofidik'in dev sırtından kayarak yere inmiş.
Buraya kadar geldikleri için kalbi umutla dolmuş. Tam o sırada mağaranın içinde tatlı bir meltem esmiş. Pofidik palamudu Fifi'ye uzatmış. Fakat palamudu ikisi aynı anda tutunca parıltı kalplerine dolmuş. O an korkuları birer birer kaybolmuş. Fifi yalnız kalmaktan korkmaz olmuş. Pofidik ise dev olmanın korkutucu değil, koruyucu olabileceğini anlamış. Ormandan çıkıp gün ışığına kavuştuğunda ikisi de gülümsemiş. Minik kuşlar dallardan onlara şarkı söylemiş. Kelebekler etraflarında dans etmiş. Pofidik ve Fifi ormanın içinde koca bir parti vermiş. Tüm hayvanlar gelmiş, şarkılar söylemiş, çiçekler saçmışlar. O günden sonra Pofidik ve Fifi ormanın neşesi olmuş. Minik dostlara yol göstermiş, korkuları olanlara umut olmuş. Her gece yıldızlar parladığında Fifi Pofidik'in kuyruğuna sarılıp uyur, Pofidik ise minik dostunu rüyalarda da korurmuş. Ve ormanın derinliklerinden geçen her rüzgar fısıltılarla bu masalı anlatmaya devam edermiş. Kim bilir, belki bir gün siz de altın meşe palamudunu bulur. Kalbinizdeki korkuları sevgiye dönüştürürsünüz.